Sejour üzerinde banka işlemlerinin muhasebeleştirilmesi için faturalama ekranından otel ödeme hareketi işlemine girilir. Otel bilgisi yazılır, listelenir, yeni işlem yapılır, makbuz numarası girilir. Ödeme türü banka havale seçilir, tarih girilir, ödeme tutarı girilir. Burada eksi tutar girildiği takdirde işlem otomatikman tahsilat işlemine döner. Kur bilgisi girilir. Hesap koduna tıklanıldığında e, işlemlerle ilgili banka listeniz ekrana gelir. Buradan hangi banka hesabına havale gelmiş ya da hangi banka hesabından havale gönderilmişse o banka seçilir. Açıklama yazılır. Kaydet butonuna basılır. Kilitlenir. Muhasebeleştirilir. Otomatikman muhasebe ekranı açılır. Gönder butonuyla işlem muhasebeleştirilmiştir.